Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Öbürkü bölümün devamı. İnşallah güzel bir oyun olur. Ronaldo formamla. Picture of Night. Mortis ne yapıyor lan öyle? De pusalım biraz. Pusmayalım aslında. Daha kötü olur. Hayır ya! Ay senin Mortis'in de sen de var ya. Şu üçüncü ustalık seviyesi yapayım zaten. Başka karakteri geçeceğim. Tamam bekle. Şunları da alalım. Şunları alırken bir saldırmasın lütfen ya. Kıç kıç kıç. Ghost. O D Makina D J. D J kim? Bir kere YouTube iki D's benim ee, bende çıkmıştı bir kere YouTube iki D's. iki D's. Ben bunu alır mıyım? Alırım oğlum, ben bundan niye korkuyorum ki? Hayırdır lan? Ha bak. Gel. Dur bak dönelim. Abi bastım bak. Aksesuar ama. To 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 diye bastım ama ama oldu mu? Neyse devam edelim. Tam dur, ikinci ustalık seviyesi bizde kim var? Bonnie ikiye geçebilir mi? ikiye geçer Bonnie. İki, iki tane oynarsak Bonnie ikiye geçer. Ben Bonnie ile iyi oynuyorum aslında. Bonnie'yi de seviyorum ama. Niye oynamayı sevmiyorum anlamadım. Niye oynamıyorum? Ya diğerlerinin yanında kaka gibi kaldığı için. Bir de çok yavaş ya Bonnie. Pembiş mülayim geldi abi. Pembiş mülayim. Pembiş. Mülayim. Hadi mülayim gel buraya ya. Ben de bunu alırım o zaman. Aha mülayim birisi öldürdüm. Usta gel buraya. Ustayı öldürme operasyonu. Ustayı öldürme operasyonu. Aga arkamdan Cordelius.
Abi Allah kahretsin. İnşallah Allah kahretsin dediğim yüzünden telif yemem. Bir kere telif yemiştim şu. Abi ya. Abi yapma ya. Gel lan. Alırım aslında ben bunu. Gel gel. Gel gel. Eşek bu ya. Keşke Cordelius bende olsaydı var ya. Herkesin içinden geçerdim diyorum yani. Hold up. İyi izle abine. Çık çık puf. Çık çık puf. Abi tutmuyor. Aa tamam. Yenersek, yenilirsek de bir şey olmaz. Aldım. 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 Hayır. Ölmedim. Ölmeyeceğim de. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Baby shark, baby shark, baby shark. Hadi. Hayır. Yedi kaldı. Hadi ya, o maçta ya. Kaç dakika? Dört dakika. Beş dakika oldu. Ha bana şey çıkmıştı. Sus lan, ıkınıyor mu oğlum? Tamam bunu da öldürdüm ama. Kaç kaç mı? Kaç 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 kaç. Abi. Yapma ya. Abi yapma ya. Osuruk ne lan? Aa, osuruk kulübü katılmış. Osuruk. Oha, osurun on üç bin şeyi var. Abi çapa kim? Sonic benim arkadaşım ha. Onu şey deme ne. Heh. Hadi bakalım. Of. Çok iyi.
Şunu da alalım. Hadi şunu da alalım. Yetmez. Ay, kaç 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 kaç. Abi Mango isimli adam geliyor. Bu ne ya? Her yerinde adam var. Gel lan şimdi gel. Gel lan. Gelme. Gelme. Öldürürüm. Gelme. Gel sen gel buraya, ben gelmeyeyim. Ay bir sakinleyelim. Tamam şöyle bir dönüşelim. Tak. Tok. Çok iyi. Nerede Mortis şu anda? Çok kararsız kaldım. Orada değil herhalde. Tamam şurada. Tamam. Şu bir. Aga ne oluyor? Bu nereye? Ne oluyor? What? Bir saniye. Ha. Oğlum. Olursa, alırsam ne olur? Adam bana tek attı, tek tek. Tekledi adam beni. Ha şimdi <gasps> yes. Osuruk gücü adına sekiz dakika olmuş. Yuh. Şey bak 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 kim var? Kim kim yok? Kim kim var? Ekran resmi alacağım dur. Dur şöyle ekran. Oğlum ekran resmi alsana. Dün çıkartmıştım bunu da. Şimdi kaç dakika olmuş ha? Ha, ha. Hala yirmi ya. E, baksana ya. Usul kulübe katılmış ve benim dokuz tane zaferim var. Çok garip. <laughs> Ee, şey yorumlarda yazarsınız ha. Ee, kim hmm, kiminle oynayayım? Full kiminle oynayayım? otuz beş rank yapacağım. Kime yapayım otuz beş rank? Onu söyleyin yapayım. Şimdi kiminle oynayacağım onu bile bilmiyorum ben.
Hmm. Ya fazla canı olan birisiyle oynamak istiyorum. Frank'i yükseltsem mi ya? Ben Frank'in şu kostümünü istiyorum bu. Bayağı iyi bir e, kostüm. Bir de bayağı şu, şu da bayağı iyi bir kostüm. Hadi oynayalım ya, çok konuştuk. Ama kiminle oynayayım işte. Aa iki. Ha, Bibi ile oynayalım.
Knuckle sandwich.
Knuckle sandwich. Aa, yanında Bibi var. Ama altı şey, altıncı seviye herhalde.
Bat wants to play.
Kan gel kapışak. Nasıl ıskaladı lan onu? Vurmuyor lan. Abi çık git Allah aşkına. Beni bulaştırma şu işleri. Az kalsın ölecektim. Bak basıyorum basıyorum vurmuyor. Aa, bak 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 bak. Ekran bozuldu oğlum, ne oldu, bir şey oldu. Dur bak bak. Basmıyor bazen. Niye öyle oluyor lan? Ekran mı kırık? Yok. Şu var diye herhalde. Şunu şuraya çekeceğim. on bir dakika olmuş.
Mister Bat wants to play.
Mister Bass wants to play. Bu bana niye saldırmıyor? Abi. Abi sen bana niye saldırmıyorsun?
Mister Bat says hi.
Burada mı? Buraya mı koydun? Ne yaptı? Aa, hiç kimse gelmemiş abi orada. Tok. Tekledim adamı resmen. Tamam şimdi gelsin. Ee, bas. Bas git. Uy! Çok iyi. Bak ben balonunu bu yüzden seviyorum. Yes. Ne yapıyorum lan ben? Abi on beş. Tek atarım.
Hey hey. Hey bakın.
Bir saniye. Efendim. Ne oldu? Ha. Yapsın bir şey olmaz.
Mister Bat.
Devam edelim. Devam etmeyelim aslında, ben videoyu bitireyim. Ben bundan sonra bir bölüm daha çekeceğim. Ama onu ne zaman çekerim bilmiyorum işte. Tam çekerim ya. Neyse arkadaşlar, bay bay.